Khan Akademi'den selamlar. Bugün Kandan Canlar adlı serimizde Boti isimli bir köpeğin hikayesini anlatacağız. Evet, doğru duydunuz. Köpek dostlarımızın da kan bağışına ihtiyaç duyduğu durumlar var. Boti sosyal medyada bir ilan ile 2020 yılında sahiplendirilir. Mutlu bir yuvası olan Kandan Canımız sahiplenildikten 2 yıl sonra maalesef bir parazit nedeniyle hastalanır ve kan değerleri düşer. Aynı zamanda otoimmün sisteminin kendi kan hücrelerine saldırdığı otoimmün hemolitik anemi teşhisi alır ve acil kan nakli gerekir. İlk kan naklini Bambam isimli bir köpek yapar ve onun kanıyla Boti hayata tutunur. Sonrasında iyileşme sürecine giren Boti bir süre veterinerde kaldıktan sonra evine döner. Tedavisi devam ederken bir ay sonra yeniden kötüleşir. Veterinere gittiklerinde yine kan nakli gerekir. Bu kez ise Ayça Hanım onlara yardım eder ve sabah 6'da köpekleriyle gidip kan bağışının gerçekleşmesini sağlar. Boti'nin kısa süreliğine toparlanmaya başladığı son günlerinde iki defa daha kan nakli olur. Hatta Boti ile ilgilenen veteriner hekimin köpeklerinden Pakize bile Boti'ye kan veren köpeklerden biridir. Bir başka kan nakli daha olacağı o gün 16 Şubat tarihinde kalp krizi geçiren Boti'yi maalesef kaybettik. Ama onun hikayesiyle birlikte size hayvanların da kan bağışına ihtiyaç duyabileceğini anlatmak istiyoruz.